Evet arkadaşlar, yani kazanmamız gereken bir maçtı. İyi de hazırlandık fakat şanssızlıklar yakamızı bırakmıyor. İki gündür Simon'un bir sıkıntısı vardı. Oynamamasını karar verdi doktorlar. Çok derin bir rotasyonumuz olmadığı için yine Luis'i oraya çekmek zorunda kaldık. Rakip 10 kişi kalıncaya kadar iyi savaştık, mücadele ettik. Fakat yaratıcılık olarak sıkıntılarımız vardı. Gol atamadık. Sonra çok güzel bir gol attık. Fakat 10 kişi kalan takıma mağlup duruma düştük. Sonradan soktuğumuz kaliteli ayaklar maçın sonucunu çevirdi. Yani kazandık. Ama tabii burada eksiklerimizi de görüyoruz. Kasımpaşa maçında atamadığımız için, gol atamadığımız için şanssızca yenilmiştik. Bu maçta da yani kötü oynayabiliriz. Ama mücadeleden ödün vermedik. Çok iyi savaştılar oyuncular. Mücadele ettiler. Yani yaratıcı kısmında zaten sıkıntılarımız var. Rotasyon kısmında da sıkıntılarımız var ama sonuçta maçı kazandığımız için mutluyuz.
Soru var mı? Yok herhalde. Var mı? Buyurun.
Var. Mustafa Akın, Demirören Haber Ajansı. Hocam, Emre ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Yaşına rağmen oyuna her dahil olduğunda bir değişim söz konusu. Sürekli takımın bir itici gücü olarak sahada yer alıyor.
Hocam ek olarak çok özür dilerim.
Ya ben estağfurullah.
Kendisinin bırakma gibi bir kararı var biliyorsunuz. Bir sene daha devam etmesini ister miydiniz hocam Fenerbahçe?
Ben isterim. Yani Türkiye'de Emre gibi oyuncular artık az yetişiyor. Hem karakter bakımından hem de yetenek bakımından. Yani Emre çok büyük bir karakter. Daha önce de söyledim, Volkan da çok büyük bir karakter. Fenerbahçe için bunlar şans. Bunların kullanılması gerekiyor her zaman. Yani yetenekli oyuncu oyunun kaderini her zaman değiştirir. İsterse yaşı 40 olsun, isterse 20 olsun. Benim için hiç fark etmiyor. Ben Emre'nin oynamasını istiyorum ama Emre yani çok yoğun işleri. Emre bütün sorumluluğu aldığı için yoğun, antrenmanları az çıkıyor. Bizde çok çalışamıyor, çok uyuyamıyor. Fenerbahçe için planlamaları yapıyor. Gelecek senenin planlamalarını yapıyor. Yani bizim takımımızın bir planlamaya ihtiyacı var. Çünkü sizler bunları görüyorsunuz. Yani biz işte Hasan Ali'yi oynatmaya çalışıyoruz. Sakatlığı var. Dirar'ın sakatlığı var. Oynatmaya çalışıyoruz. Hasan Ali'yi çıkardığımızda sağ açığımızı sol beke koyuyoruz. Yani bu tür sıkıntılarımız var. Seneye bunların olmaması lazım. Fenerbahçe çok büyük bir camia. İnşallah ya daha iyi bir planlama yapılır. Ama bizim 5 maçımız var. Biz bu 5 maç içinde 5 maç için en iyisini yapmak istiyoruz. Yine Mehmet Ekici'yi kaybettik.
Geriyi kaybettik sarı karttan dolayı. İşte Simon'un durumu belli değil. Genç arkadaşlarımızla onu da söyleyeyim. Genç arkadaşlarımız, 4 tane genç arkadaşımızın bugün üniversite sınavı vardı. Onları kadroya alamadık. Yani çok eksik bir kadroyla çıktık. Ama dediğim gibi oyuncularımız yani iyi oynarlar, kötü oynarlar, onlar problem değil. Fenerbahçe için savaştılar. Savaşın sonunda inananlar kazanır. Biz de kazandık.
Hocam Mehmet'in durumu belli mi?
Ya büyük ihtimalle yırtık var.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.